Zamlı emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? Emekli bayram ikramiyesine yapılacak zam oranı, AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş tarafından açıklandı. Buna göre, emekliye bayram ikramiyesi 1100 liradan 4000 liraya yükseltildi. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emekliye 4000 lira ödeme yapılacak. Bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Bu yıl Ramazan Bayramı 21 Nisan'da başlıyor. Emekli bayram ikramiyesi ödemelerinin bir hafta öncesinden hesaplara yatması bekleniyor. Düzenleme meclise sunulacak. SSK, emekli sandığı ve Bağkur emeklilerine her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'ndan önce emekli bayram ikramiyesi ödeniyor. 2022 yılında emekli ikramiyesi tutarı 1100 lira olarak belirlenmişti. 7500 TL üzerindeki maaşlarla ilgili açıklama, tüm emekli maaşlarına zam yapılacak mı? En düşük emekli maaşının 7500 TL'ye çıkarılacağı haberler ardından diğer maaşlarla ilgili de sorular gündeme geldi. Diğer emeklilerin maaşlarında herhangi bir değişiklik olacak mı sorusuna yanıt AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'tan geldi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, emekli maaş zammı konusuyla ilgili konuştu. Önümüzdeki hafta düzenlemesinin yasalaşacağını sinyalini veren Elitaş, 7500 TL üzerindeki emekli maaşlarıyla ilgili sorulara da yanıt verdi. Bugün sunacağımız yasa teklifimiz 16 madde. En düşük emekli maaşı 7500 TL olacak. Bu düzenlemeden SGK, Bağkur ve EYT'den 7500 TL'nin altında emekli aylığı olanlar da yararlanacak.